Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade Warband ikinci bölüme geçeceğiz. Yeniçeri olacaktık. Şimdi ben siz yokken sıkıcı yerleri şey yaptım. Şimdi Yeniçeri olacağız. Allah dur. Yeniçeri Asa Sana'nın yanına gidelim. Görevleri tamamladık. Şimdi Yeniçeri olacağız. Hemen ben neden ışık açmadım ya? Yeniçeri Asa Sana. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ben Musking. Ben de Yeniçeri Asa Sana. Seni buralara getiren nedir? Acemi Birliği'ne katılabilir miyim? Tamam. Tamam, bir dakika. Yeniçeri Ocağı'na katılabilir miyim? Yeniçeri olacağım. Yeniçeri okçulukla işim yok. Kaptanı giyer. Oo, bir dakika. Bismişah. Allah Allah illallah. Baş üryan. Sine püryan. Kılıç alkan. Bu meydanda nice başlar kesildi. Olmaz iş soran. Bir dakika. Eyvallah eyvallah. Kahrımız kılıcımız düşmana ziyan. Kulluğumuz padişaha ayan. Üçler, yediler, kırklar. Gülbanı Muhammedi, Nuru Nebi, Keremi Ali pirimiz, hünkârımız, Hacı Bektaş Veli, Demire devranına. Huu diyelim. Huu. Bak ben izlemiştim, burada yapıyorlardı. Valla Yeniçeri duası bu. Tamam ben de. Aferin asker, çok güzel konuştun. Evet, şimdi gidelim çadırımıza. Çadırımızdan eşyalarımızı alalım. Görevimizi alalım. Gelin gidelim. Zaten gideceğiz, başka ne yapalım. Hemen gidelim şuradan. Hemen çadırımıza girdik. Sandığı açalım. Burada neler varmış? Basit Türk kılıcı. Oğlum siz bana basit kılıç veriyorsunuz. Ya vallahi hiç yakıştıramadım. Genç. Ooo. Hacı. Bu ne lan? Maşallah şu endama bakar mısınız ya? Çok mükemmelim. Bence de. Şimdi çıkalım, bir görev almayacağım. İlk önce asker alacağım yanıma. Hemen asker takviyesi yapalım. Deli Osman falan var ya, onları alacağım.
Selim'le konuşayım ilk önce. Şu attan bir in. Selim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Deli Osman'la konuş. Oğlum bir sene. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ne istiyorsun Musking? Merhaba beyler, benimle takılacak birkaç arkadaş arıyorum. Grubuma katılır mısınız? Bilmem, katılalım mı? Aslında erzak canım. Ne erzağı ya? Şimdi 2 saat erzak getireceğiz de. Dur. Notlara bakalım hemen ne getirecekmişiz. Bir ekmek, iki kurutulmuş et. Of, oğlum bunlar çok pahalı. Gidelim. Erzak tüccarıyla alışveriş yapacağız. Bal var mı burada? Bal çok. İki tane alalım kurutulmuş eti. Aa! Bal yok mu? Ha, bira ne oğlum, biz Müslümanız Allah. Siz bizi ne sandınız? Hiç yakıştıramaz. Hiç. Uçak alalım da şimdi kızmasınlar. Balık değil mi? Neyse gidelim. Nereye gidelim? Perekop'a gidelim ya. Ben seviyorum oraları. Bahçesaray falan. Aa, Bahçesaray var mı lan burada? Aa, vardı. Gidelim hemen pazar yerine. Erzak tüccarıyla konuşalım. Hacı lütfen sende olsun. Bal. Bak bal. Ama bal bal bal. O eskiden oynadığımda da böyleydi. Hiç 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 hiç. Yazıklar olsun hepinize. Yazıklar. Kiye bakın. Ah ah. Buralar hep Osmanlı'nın da. Şimdi ha, şu küçücük adada. Bakın. İşte buralar. Boş verin şimdi. Edirne'ye gidelim. Hadi Edirne. Sen zengin ülkesin. Ay ülke diyorum ya. O Edirne gelişiyormuş. Ne güzel. Aha bal. Ama 3 tane bal alacağız. Bir tane olsa ne olacak ya? İlla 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 illa. Şarap mı? Oğlum neden hep böyle şeyler çıkarıyorsunuz oğlum? Ben Müslümanız la. Yani. Müslümanız. Elhamdülillah. Ama siz Erzak tüccarı dalaşmış. Şimdi burada ne? Ya yok hiçbir yerde ya. Ya hiç mi bal yok sizde? Fakirler. Üsküp. Olmaz. Orası kale. Gideceğim. Şeyden alacağım. Sudak var. Kerç var. Bahçesaray. Aha buralar bizimdi. Şimdi Ukrayna'nın. O pisler. Ukrayna. Ha nerede bal ya? Aha bal mı vardı lan? Yok, bira. Bira çıkmasın diye şey yapıyoruz. Yo artık ya. Koskoca şeyde yok mu? Koskoca Osmanlı'ya. Şam'a gideceğiz oğlum, Şam'a. Kudüs. Ah be. Oğlum sen İsrail'in şeyinden kurtulacağım. Merak etme. Bak ben inanıyorum. Gidin Kudüs, Kudüs'te vardır. Kudüs uğurlu şehir. Olmazsa da olur. Dur, Kudüs'üme ne yapmışlar? Kudüs gelişiyor. Heh, aferin. Bak bir orada pislik içinde yazsın. Bu Kudüs'ü fethedeceğim. Zaten Paşa modunda fethedeceğim Kudüs'ü. Oo, Kahire. Ben buraya gideceğim. Ya bal yok mu? Koskoca Warband'da bal mı yok? İskenderiye'ye gideyim. Gidelim hemen pazar yerine, erzak tüccarına. Bal, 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 bal. Bla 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 bla. Her kişi Of. Daha devamını yapmamışlar zaten. Morayan ya. Oğlum ben gideceğim düşman topraklarından alacağım ya. Yok çünkü Erzurum'dan alacağım. Erzurum Palandöken, her yanı çalı diken. Pazar yerine git. Bal. Bal. Ya oğlum balın hiçbir yerde yok ya. Bal yok. Bir dakika lan, yiyecek şey mi yazıyordu?
Aa lan bal var. Aa lan ne güzel. Hacı bir dakika inşallah. Boşuna para kaybet. Bak Kıbrıs'ta var. Kıbrıs'ta vardır. Bakalım Kıbrıs'a. Hadi. Yapma be. Yapma. Oha oğlum gezmedik şehir bırakmadınız ya. Ben hemen şu balları buldum. He tamam buldum. Buldum buldum. Şeyden buldum. Trabzon'dan mı bulmuştum? Neredeydi? Musul'dan. O mübarek şehirden buldum. Ustamızı. Hadi gelin İstanbul'a. Hemen Yeniçeri Ocağı'na gidelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Selamünaleyküm aleyküm selam. Ben neden buna geldim ki, Deli Osman'a gideyim. Hemen koş. Gelin hemen erzaklar hakkında. Evet burada. Kusursuz grubunda iki yerlik yer vardır umarım. Güzel. Neyse dalacak birisi lazım. O zaman şimdi çorbacı ile konuşalım. Sen ne yapıyorsun burada çorba? 5 adet acemi mi? Acemiyi sevmem. 5 adet yeniçeri. Yeter. Görüşürüz. Aa bir dakika lan, biz görev almayı unuttuk.
Böyle seri başlatmak istiyorum. 10 like gelirse seriye başlayacağız. Paşa serisi. Ondan sonra burada denizci de olabiliyorsun. Denizci serisi. Falan filan işte. Fakat 10 like gelirse, 10 like gelmezse yok. Hemen hemen aşağı gidin diyor. Yorum da yazın. Like'ınızı da atın, bu kadar. Hadi yapıştır. Benim için herhangi bir görevin var mı? Selanik köyünden son zamanlar haçlardan kamatı. Gel gel. Gel haçlar. Çok severim onları. Yani ezmeyi severim. Gel hele sen gel. Gel. Nerede? Hadi. En pahalı ok alacağım. Türk oku alacağım. Türk. Gel sen gel. Gel. Şimdi size hayatınızda hiç görmediğiniz bir sat şey yapacağım. Oo, baltaya bak. Size efsanevi yay getiriyorum. Alın. Gel. Gel şimdi siz gelin. Aa lan bu ne ya? Hatta dur, ben en pahalısını alacağım. Zenginiz kardeşim. Gel. Gelin bakalım Haçlı kardeşler. Ay kardeş dedik. Selanik'telermiş. Selanik bu taraflarda. Ay affedersin, şu tarafta. Bak bak bak, 15 kişiler. Biz kaç kişiyiz? 8 kişiyiz. Teslim ol ya da öl. Allah Allah. Bak bak, yayıma bakar mısın? İnşallah verdiğim paraya değer. Haydi çerilerim. Ulan geldiler.
Uy, adam altıyla girdik. Gelin. Gel gel. Teker teker. Teker teker. Gel. Gel sen gel. Hoppa. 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 Vay deli olsun. Bayıldım. Beni ne sanıyorsunuz oğlum? Boşuna demedik Hani var ya. Neydi? Evet. Yendik adamları. Artık bir dahakine devam ederiz. Haydi görüşürüz eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz eyvallah.